Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekspertizini inceleyeceğimiz araç iki bin on dört model Nissan Qashqai. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Öncelikle aracımızı tanıtmakla başlayalım. Nissan Qashqai bir iki benzin motoruna yedi ileri otomatik şanzımanına sahip Tekna paket iki bin on dört model yüz iki bin kilometrede, muayene tarihi sıfır sekiz on iki bin yirmi dört, ekspertiz olarak da aracımızda değişen boya bulunmuyor. Hasar kaydı olarak on üç bin sekiz yüz otuz beş lira ön tampon ve farlar değiştiği için hasar kaydı gelmekte. Dilerseniz öncelikle boyasına, daha sonra da değişen olup olmadığına bakalım. Boya kontrolüne tavanından bakmaya başlayalım. Evet, tavanın bu kısmı orijinal boya bulunmuyor. Sağ arka çamurluğa bakıyoruz. Sağ arka çamurluk da orijinal. Arka kapıya bakalım. Arka kapı da orijinal. Ön kapıya bakalım. Ön kapıda da boya bulunmuyor. Sağ ön çamurluğa bakıyoruz. Evet, sağ ön çamurlukta da boya bulunmamakta. Kaputa bakalım. Evet, kaputta orijinal boya bulunmuyor. Sol ön çamurluğa bakalım. Sol ön çamurlukta da boya bulunmamakta. Ön kapıya bakalım. Sol ön kapıda da boya bulunmuyor. Arka kapıya bakalım. Sol ön kapıda da boya bulunmuyor. Sol arka çamurluğa bakıyoruz. Sol arka çamurlukta da boya bulunmamakta. Tavanın bu kısmına bakalım. Evet, tavanın bu kısmında da boya bulunmuyor. Son olarak da bagaj kapağına bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi aracımızda boya bulunmamakta. Dilerseniz şimdi de değişeni olup olmadığına bakalım. Evet, sağ ön çamurluğun bağlantı vidası şu şekilde göstereyim. Orijinal bir şekilde duruyor. Kapının vidalarına bakıyoruz. Kapının vidaları da orijinal bir şekilde durmakta. Arka kapıya bakalım. Arka kapı da aynı şekilde. Bagaj vidasına geldiğimiz zaman herhangi bir şekilde sorun bulunmamakta. Arka çamurluğun birleşim yeri fabrikasyon bir şekilde duruyor. Öbür kısma bakalım. Öbür kısımda aynı şekilde. Sağ ön çamurluğun bağlantı vidası orijinal bir şekilde durmakta. Ön kapının vidalarına bakıyoruz. Orijinal bir şekilde duruyor. Arka kısma bakalım. Arka kısımda aynı şekilde. Evet, kaput vidasına baktığımız zaman orijinal bir şekilde durmakta. Sol ön çamurluğun bağlantı vidası orijinal bir şekilde duruyor. Sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta aynı şekilde. Kaputun buradaki vidalarına bakıyoruz. Burada da herhangi bir şekilde söktak bulunmamakta. Aracımızda değişen bulunmuyor. Evet, iç kontrollere geçiyoruz. Kapı döşemesini göstermekle başlayayım. Katlanır ayna bulunmakta. Koltuklarında herhangi bir şekilde yanık, yırtık, deforme bulunmuyor. Arka kısma bakalım. Arka kısımda aynı şekilde. Koltukları buradan bu şekilde yatırabiliyorsunuz. Bu kısma geldiğimiz zaman E S P'yi kapatabiliyorsunuz. Far yükseklik ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Park sensörünü kapatabilirsiniz. Start stop'u kapatabilirsiniz. Eco moduna geçebilirsiniz. Evet, aracımızın içine geçtik. Öncelikle aracımızı çalıştıralım. Kadran selamlama bulunuyor gördüğünüz gibi. Otomatik far ve otomatik silecek seçeneği mevcut. Buradan yol bilgisayarının kumandasını sağlayabiliyorsunuz. Buradan çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu şekilde göstermiş olayım. Ses kontrolleri, radyo kontrolleri bu kısımda. Burada hız sabitleyici tuşlar bulunmakta. Arama geldiği zaman aramaları cevaplandırabildiğiniz tuşlar burada yer alıyor. Dokunmatik multimedya ekranına sahip. Bluetooth bağlantısı bulunmakta. Dijital kliması bulunuyor. Sol tarafı farklı, sağ tarafı farklı ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik seçeneği de bulunuyor.
Burada bir göz, elektronik el freni, yedi ileri otomatik şanzımanına sahip. Burada iki adet bardaklık bir göz. Burada iki kademeli kol dayaması bulunmakta. İçini açtığımız zaman U S B ve A U X girişi bizi karşılıyor. Burada da ayrıyetten bir göz daha bizi karşılamakta. Qashqai videomuzdan bu kadardı. Bu araca sahip olmak isterseniz sahibinden nokta com üzerinden veya telefon numaramız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.